Arkadaşlar bugün size ip gösterisi yapacağım.
Lar. Gösterin hadi. Hadi gösterin.
Gösterinin adı sihir mi sihir? Ama çok önemli. İlk gösterimizi başlayalım. İp de getireceğim. Bu kolay galiba.
Güzel. Güzel hareket.
Ho ho.
Hoppa. Aman efendi aşağı düştü. Şup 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 şup.
Şimdi çok komik bir espri.
Şup şup şup.
Gösterimi çalmaya çalışma.
<laughs>
İşte gösterimi çalmaya çalışma.
Şey, çalacağım. Bana ne çalacağım. Tamam. Hadi gel. Görünmüyorsunuz. Adam öldü. Adam öldü.
Şimdi öldüm.
Adam.
Ay, ay arkadaşlar.
<laughs>
Ne haber arkadaşlar? Şimdi ikinci gösterimize geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben gidiyorum. Bekleyin bir dakika. Bir dakika bekleyin. Kardeşimi nasıl tutacağını öğreteceğim. Kalk bakayım. Hadi gel. Gel kardeşcik. Bak bunu buradan böyle tut. Bak böyle böyle.
Ben başlayacağım.